Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayal, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yepyeni kameramla sesleniyorum. Umarım artık şu görüntü sorununu çözebilirim. Daha önceki videolarımda gördüm ki çok fazla titreme, ses sorunu vesaire olmuş. Ama umuyorum bu kameramla artık bu sorunu çözdük. Neyse. Şimdi en son videom biliyorsunuz ki Almanya'ya gitmiştik. Oradan bir vlog paylaşmıştım sizlere. Bu videomda da orada aldıklarımı göstereceğim. Neler aldım, nasıl bir alışveriş deneyimi yaşadım, Türkiye'de mi daha ucuz, Almanya'da mı? Bunları videonun içerisinde görmüş olacaksınız. Şimdi saat 7 suları. Bugün kahvaltı geç yaptığım için akşam yemeği birazcık böyle geçe doğru sarktı. Şöyle fırınımı açayım hemen. 180 dereceye gelsin. Tamamdır, çalıştı. Ömer şu an uçuşta. Akşam yemeğinde hemen pratik bir şeyler yapacağım. Tavuk yapacağım. Yanına makarna yapacağım. Çorba belki yaparım, belki yapmam. Onu bilmiyorum. Ömer de gelince yer belki ya da yarına. Zaten o kadar hepsini yemem hemen. Büyük ihtimalle yarına kalacak. Size bir şey göstereceğim. Ben sürekli yoğurt mayalamayı evde deniyordum ama hep böyle işte sulu oluyordu, ekşi oluyordu falan, güzel olmuyordu. Ama en son Jersey sütü var biliyorsunuz. Ondan aldım. Çok güzel oldu. Hemen göstereyim size de. Şöyle. Bakın şöyle. Bakın şöyle hemen şeylere koydum. Cam kavanozlara. Bir tanesini bunun üstünü açık bıraktım. Çünkü onun üstü biraz daha suluydu. Onu çekmesini istedim. Hemen nasıl yoğurt mayalamışım göstereyim size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın mis gibi. Baya böyle taş gibi bir yoğurt. Allah, şöyle çevireyim. Ay! Neyse, bir iki damla suyu damladı sadece. Umarım yere gelmemiştir ama yani şu elimi tutayım da o kalan suları o kadar da olacak yani. Şöyle bakın. Mükemmel. Tadına bakmadım henüz. Hatta tadına da bakayım şimdi. Ya bildiğiniz taş gibi güzel bir yoğurt. Gerçekten tadı da efsane güzel olmuş. Bayıldım. Hatta ne yaptım başka onu da göstereyim. Biliyorsunuz bu Jersey sütlerin kaymağı çok fazla. Çok da güzel bir kaymak yaptım. Bildiğiniz marketten hazır alınmış kaymak ama doğal, tamamen doğal. Resmen hazır alınmış bir kaymak gibi. Tadı da efsane güzel.
Şöyle arkadaşlar, dün baget almıştım. Sadece içinden bir tanesini kullandım. Onu şimdi yapacağım. Fırın poşetinde ve fırında yapacağım. Onun için böyle güzel bir sos aldım. Baharat çeşnisi aldım. Onunla birlikte baharatlandırıp fırına atacağım. Bugün böyle pratik olsun istedim birazcık. Tavuk için şöyle baharatlı sarımsaklı tavuk harcı aldım. Bununla yapacağım. Normalde hep kendim yapardım çeşnisini. Ama bu sefer böyle bir şey denemek istedim. Bakalım tadı nasıl olacak. Şöyle tavuklarımı yıkadım arkadaşlar. Ben hiç tavukları yıkamadan maalesef tüketemiyorum tavukları. Ama şöyle bir şey, lütfen tavuklarınızı yıkadıktan sonra lavabonuzu mutlaka güzel bir şekilde dezenfekte edin. Çünkü buradaki tavuktaki mikroplar, bakteriler her yere saçılabiliyor maalesef. Şöyle 3 tane patatesim kalmış. Onları da atacağım içine. Hiçbir şeyi makassız açamıyorum arkadaşlar. Öyle de bir özelliğim var yani. İlla her şey makasla açmam lazım. Bakayım. Güzel kokuyor. Evet. Fırına girmeye hazır. Evet arkadaşlar, şimdi size Almanya'dan yaptığım alışverişi göstereceğim. Hatta bayağıdır bu video için bekletiyordum. Yani hiç ellemedim bile hiçbirini. Sadece tek bir ürünümü elledim. Onu da mecburdum yani. Öncelikle şöyle bir 30'lu maske aldım. Bu maske her gün kullanılan bir maske. Bu bir Kore markasıymış. Bunu zaten Almanya vlogumda göstermiştim. Lütfen o vlogumu da izlemeyi unutmayın. Şuraya bir yerlere hemen koyacağım. Siz de oradan izleyebilirsiniz vlogumu. Şöyle içinde cımbızı da çıkıyor. Çok tatlı, çok güzel ve gerçekten cildi çok güzel nemlendiriyor. İçinde dediğim gibi 30 tane var. Bu sadece ve sadece 9,99 arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle bir parfüm aldım. Bunu Rossmann'dan almıştım Almanya'daki. Bu Bruno Banani'nin parfümü. Zaten benim küçüklükten beri sürekli sevdiğim, her Almanya'ya gittiğimde aldığım parfüm. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bu da sanırım 15 euro gibi bir şeydi. Bir tek bunun fiyatından emin değilim. O yüzden kusura bakmayın lütfen.
Yine Rossmann'dan devam edelim. Biz Ömer'le birlikte bayağı uzun bir süredir böyle elektrikli, yani şarjlı diş fırçalarından istiyorduk. Türkiye'de çok fazla bulamam. Yani bulmuştuk ama bence fiyatları çok fazla yüksekti. Yani bir diş fırçası için fiyatlar çok çok yüksekti. Hatta 2-3 sene önce almayı düşünüyorduk. Keşke o zaman alsaydım diyorum. O zaman 270-280 civarındaydı. Almamıştık, sonra alırız demiştik ama şimdi fiyatlar 2000 liraları buldu. O yüzden biz de Almanya'da bulmuşken aldık. Şöyle bir marka, Prokudent markası. Ama ben Alman mallarına güvendiğim için bunun çok kötü çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Şöyle hani iki tane program var. Öyle çok fazla aman aman özelliği yok. Evet ama gayet benim istediğim şekilde kullanılabilir. Yani zaten sadece fırçalayacak ne olabilir ki diye düşündüm. İçinde bir tane şarj standı çıkıyor. Yedek başlığı yok. Onu biz kendimiz aldık. Bir de yani kendi başlığı var. Bunun fiyatı da 10 euro gibi bir şeydi büyük ihtimalle, yanlış hatırlamıyorsam. Ama hani maksimum 12 euro olsun, 15 euroyu bile bulmuyordu. 10 euroydu büyük ihtimalle. Şöyle bir biz her gittiğimiz yerden böyle buzdolabı için buzdolabı magneti alıyoruz. Yine bir tane buzdolabı magneti aldık. Şöyle bu da. Bunu da 2 euroya aldık. Bunlar kuzenimin hediyesi. Bir alışveriş dükkanına girmiştik, böyle hediyelik eşya dükkanına. O almış, ne ara almış gerçekten bilmiyorum. Gamze duyuyorsan beni, kaşla göz arasında. Şöyle çok harika, çok güzel bir yılbaşı ağacı süsü. Bu 3.95. Çok güzel. Şöyle göstereyim size. Tırnaklarımın kusuruna bakmayın lütfen bu arada. Bir de gerçekten bunu da ne zaman aldığını hiç bilmiyorum. H harfi şöyle bir anahtarlık almış. İçinde simleri olan. Bu da 2.95. Bunu hemen anahtarlığıma takıyorum. Bunu da hemen yılbaşı ağacıma takacağım şimdi. Yine o hediyelik eşya yerinden yine bunu kuzenim bana orada hediye olarak aldı. Şöyle bir ne diyeyim, sıcak su değil. Bunun içinde vişne çekirdekleri var arkadaşlar. Bunu mikrodalgaya koyuyorsunuz. Herhangi işte karnınız mı ağrıyor, boynunuz mu tutuldu vesaire. Bu vişne çekirdekleri sayesinde bu torba sıcak kalıyor ve sizi ısıtıyor. Ben hep mesela o sıcak su torbalarından çok korkmuşumdur. Ya patlarsa ya bir şey olursa diye. Çünkü bir arkadaşımızın başına geldi. Bence gerçekten çok korkunç ve çok ciddi bir olay. Ama bunlar hiçbir tehlikesi yok. İçinde doğal vişne çekirdekleri, mikrodalgaya koyuyorsunuz. 5-10 dakika hemen orada ısıtıyorsunuz ve sonra sıcacık sizi ısıtıyor. O da şu şekilde.
Bu ev terliklerimi ben Primark'tan aldım. Aynılarını Temu'da da görüyordum mesela. Temu'dan sipariş etmek yerine Primark'ta hemen aldım. 8 euro gibi bir fiyatı vardı. Şöyle çok rahat. Her terliği evde giyemiyorum maalesef. Ayaklarım çok fazla ayakta kalınca acıyor. O yüzden anca böyle terlikler giyebiliyorum evde. Mor terliklerim vardı. Her videoda görmüşsünüzdür. Artık onlardan kurtuldum. Görüyorsunuz. Kışlık terliklere geçiş yaptım. Yazın gelince tekrardan o mor terliklerimi giyeceğim. Daha sonra şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bu indirimdeydi. Bunu böyle bahar aylarında, böyle hafif daha böyle yaz akşamlarında, havada biraz daha Antalya'da serinken giyerim diye aldım. Şöyle tül bir şey bu. Şöyle. Hafif parıltılı, çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Böyle içine siyah askılı bir şeyle gayet de güzel olur diye düşündüm. Şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar tamı tamına 5 euro. İndirime girmiş zaten, 14 euroymuş. 5 euroya girmiş. Böyle bir gömlek. Çizgili. Bu ipek bir gömlek arkadaşlar. Yani ipek dediğim saten oluyor sanırım. Böyle kaygan bir kumaşı var. Gayet kotlarla vesaire, normal pantolonlarla çok güzel olur diye düşündüm. Bu da şöyle göstereyim, 12 euro. Gayet güzel. Bakın. Hemen giyeceğim bunları. Daha sonra şöyle bir takım aldım arkadaşlar. Buna bayıldım. Şöyle kumaş, krem renginde bol bir pantolon. Paçaları da bol geliyor. Gayet tatlı ve güzel. Şöyle buna takım olarak da üstü var. Şöyle. İkisi takımlar arkadaşlar. Üstü bu. Arkadaşlar bu pantolon 18 euro. Şöyle göstereyim. Arkada da cepleri var. Şöyle gerçekten çok güzel ve çok kaliteli, yani kumaşı falan da keten gibi kumaşı. Bu üstümüz de şöyle 28 euro. İkisi toplam 46 euro. Türkiye'de aradım, taradım. Ondan sonra dedim biraz daha bekleyeyim, bulamam, edemem. Daha başka bir şeylere bakayım dedim. En son kalmıştı öyle ama Primark'ta bir tane deri ceket buldum. Bakın şöyle giyeyim hatta. Gayet normal, her yerde satılan şöyle klasik bir deri ceket. Tam da benim aradığım böyle bir şeydi. 18 euro arkadaşlar. Evet, iyi ki beklemişim dedim.
Gayet güzel, gayet kaliteli. İçinde astarı, her şeyi var. Şöyle. Evet, Almanya alışverişim böyleydi. Fiyatlar da hatırladığım kadar böyle. Zaten çoğunun etiketini koparmadım. Siz fiyatları nasıl buldunuz arkadaşlar? Türkiye mi daha pahalı, Almanya mı daha pahalı sizce? Altta yorumlarda buluşalım. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin.
Evet, hazırım ben. Şöyle size kombinimi göstereyim. Siyah kabanamı giydim. Bugün böyle birazcık daha klasik olmak istedim. Biliyorsunuz bu öğretmen mi diyeyim, banka mı diyeyim, o tarz outfitler çok moda. Ben de bugün bankacı oldum. <laughs> Şöyle kumaş pantolonumu giydim. Siyah kemer taktım. Beyaz boğazlı kazağımı giydim. Siyah paltomu giydim. Gri çantamı taktım. Bunu ben kendim örmüştüm. Bilenler bilir. Bu arada artık Instagram'da da aktifim arkadaşlar. HYLEKN hesabını, yani Hayal Ekin hesabını sesli harfler olmadan takip edebilirsiniz. Artık orada da paylaşımlar yapacağım. Şurada da şeyim var, pantolonum var. Onu da giderken terziye vereceğim. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Önce terziye uğrayacağım. Sonra da arkadaşımla buluşacağım. Şöyle. Altına da siyah çizmelerimi giyerim büyük ihtimalle. Bir arada kuaföre gidelim. Dibim gelmiş. Öyle onu yaptırın. Belki yarın giderim. O zaman çıkalım.
Şimdi terziye geldim. İki adımlık yeri o kadar zor buldum ki navigasyona buldum. Arabayla hani 2 dakika falan gösteriyor, öyle düşün. Benim yer yön bulma şeyim, skill'lerim acayip düşük. Neyse. Arkadaşlar başka ülkede gerçekten yaşayamam. Canım terzime geldim. Her geldiğimde zaten hiç memnun olmuyorum da mecbur geliyorum. Yani kendi yapamayacağım şeyleri getirmek için geliyorum. Pantolon verdim. Daraltılacaktı. Paçaları da kısaltılacaktı. İşte gösterdim. Şey diyor. Ama canım bunun bedeni sana büyük. Dedim evet, o yüzden daraltmaya geldim ya dedim yani. Allah'ım yarabbim. Neyse. Çünkü bak buraya her geldiğimizde mesela bir şey getiriyorum. Kadın diyor ki ben onu yapamam. Ben bunu yapamam. Şimdi ilk başta pantolonu gösterdim ki ben bunu yapamam derse diye hani önlem almak için, direkt hemen başka yere götürmek için şey diyor, bedeni sana büyük. Hadi ya. <laughs> Hadi ya, ben de öyle tight yapmak için daraltmaya gelmişim. Neyse. Evet şimdi onu verdik. Yarın öğlen alacağım.
Arkadaşımın yanına geçeyim artık. Hava da ne kadar puslu, karanlık ama sıcak. Yani şunu giydim. Hadi bakalım. Evet, biz şimdi buluştuk. Begüm ve oğlu. Efes. Efes merhaba de. <laughs> Biz şimdi birazcık kahve içelim, muhabbet edelim. Ondan sonra devam ederiz artık. Eve geldim. Begüm'le oturduk birazcık, muhabbet sohbet ettik. Ömer yatıda diyordum, uçakta bir arıza olmuş. Bir baktım eve gelmiş. <laughs> Tabii ki de sevindim bu olaya. Bir baktım ben evdeyim yazmış. <laughs> Hemen koştum, kalktım, geldim. İkimiz de acıktık. Şöyle bir öğle yemeği yapayım. Ben evde yok diye kimse hemen böyle evi dağınık bırakıp çıkmıştım. Ömer'in geleceğini tahmin etmedim tabii. Sabah kahvaltısını, yani kahvaltı dedim, bir tost yapmıştım zaten. Şöyle tost makinesi falan duruyor. Nasıl olsa evde kimse yok. Gelince böyle rahat rahat toplarım diye hiçbir şey ellemedim. Sonra Ömer baskın yapmış. Yakalandım. <laughs> Neyse şimdi hemen onları da toplayayım böyle. Hemen bir hızlı öğle yemeği hazırlayacağım, atıştırmalık. Bakayım evde ne var ne yok, ben de hiç bilmiyorum. Alışveriş de yapmadık. Bir alışveriş de yapmak lazım aslında. Öyle bakayım şimdi ne yiyebiliriz. Evet, öğle yemeğimiz hazır. Şöyle göstereyim. Bayağı güzel oldu. Pilav var, edamame, Brüksel lahanalarımız da oldu. Salatalık doğradım. Dünden kalan bir antrikotum vardı, onu pişirdim. Üstüne böyle güzel bir mayonez, biraz acı tatlı sos. Afiyet olsun.
Eğer kalırsan daha çok mutsuz olacağımızdan
Keyfin iyi mi? Ha? Keyfin yerinde mi şu an?
Fikret ablam benim yüzümden evlenmekten vazgeçmişti.
Bakın fıstığa şimdi.
Benim istediklerimi söküp
Yaprak dökümünü izliyor da.
Eğer sana da engel olursam diye düşündüm.
Keyfin yerinde mi aşkım?
O kadar masumdunuz ki. O kadar masumsunuz.